Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bekir Topal'ın çiftliğindeyiz. Ee, ne yapacağız? Bugün yem karmaya paket atacağız. altı paket, iki kepçe de silaj dolduracağız. Ee, nasıl olacak biz de merak ediyoruz. Ben ilk defa çalıştırıyorum. Ön kepçeyi çok kullanmadım. Arada kullandım ama fazla kullanmadım. Ee, yem karmayı çok az kullandım. Bakalım e, Bekir bize tarif ettiğine göre nasıl olacak? Yapabilecek miyiz? Onun bize tariflerine göre yapacağız. Bekir Topal şu an burada yok. Ee, onun işleri var. Bunları bana yapıver dedi. Biz olur dedik. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Yapabilecek mi, yapam yapamayacak mıyım? Ee, bakalım o zaman videoya geçelim. Deneyelim bakalım nasıl, iyi miymiş yorumlara göre ben de size söylerim. Boş, boş muhabbet yapmadan geçelim.
Arkadaşlar bunun tek kol olması sana fazla uğraştırmıyor. O yüzden tek kol olması avantajlı. Da işte Allah Allah. Yem karmayı çalıştıralım biz de. Çalışa koysun. Ben bunu naylonu kaldırsam ne olur? Ben hiçbir şey olmaz. Kaldırabilir miyim? Belki kaldıramam. Çünkü kenarlar toprak yığılı. Deniyoruz. Bakalım. Orada kalsa yeter. O da kalmayacak. Yapacak bir şey yok. Onu biz kendimiz doldururuz artık. Havalar bayağı ısındı. O yüzden eskisi gibi soğuk kalmadığı için havalar sıcak oluyor bayağı ya. Tüm çiftçi kardeşlerime kolay gelsin.
Burası Manisa Kula. Ee, Aktaş Köyü'nün burası zaten sınır bölge. Bunun bir yanı bizim bizim bölgemiz, o da Eşme, Çaykışla diye geçiyor. İşte Manisa ile Uşak'ın sınırı. Burası Manisa'nın yeri geçiyor. Bizim orası Uşak. Havalar bayağı soğuktu bir hafta öncesine gelesiye kadar. Şimdi bayağı ısındı zaten. Eskiden montla dolaştığımız yerde şimdi tişörtle geziyoruz. Garip. Normal daha yani bu hava böyle yirmi gün önce olması lazımdı. İşte iklim değişiklikleri. Yem karbonu şu an rahat karamıyor ama e, üstüne mısır silajı attığımızda ağırlık uyguluyor. O zaman tam ikisini beraber karıştırdım ama hiç yoklukta. Yani öyle bin bir türlü içine malzeme katmıyorlar ama en kötü ihtimali bu en süperi. Yani öteki günler e, bunlar varken onlar olmasa olur. Çünkü zaten mısır silajı birçok ihtiyacını karşılıyor hayvanların. Traktör kayıyor. Yağmur yağmıştı bir gün önce. İkinin ikisini aldım. Pek alışkın değilim. Bunu alışkın olanlar nasıl yapıyor onu da bilmiyorum zaten. Bunu biz böyle yukarıdan aşağı bir tarayalım ya valla. Böyle bayağı sıkıntı. on devire kadar, bin devire kadar gaz verdim. Arka kepçeler, arka kepçelerde bu güç yok. En kötü ihtimalle ya dur veriyor motor ya dur veriyor. Sağlam değil bunlar kadar zaten. Nerede onlar kepçe var? Ön kepçe o yönde. Beş altı.
Eyvah. Vallahi geliyor. Geliyor, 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 geldi. Evet, süper. Neyse. Kaldırırız onu ya. Arka kepçenin arkada mesela böyle yüklü bir şey yapacak olduğunuzda toprak olsun yaş. Toprağın kurusu alır zaten. Çok tehlikeli. Arka ağırlık olsa bile dikkat etmek lazım. Burada düğme diye bir tane düğme, düğmeye bastığınızda mesela normalde bu kepçenin ağzını açmak için ayrı bir düğme şey yok, kol yok. Buna bastığınızda kepçenin ağzını açtınız mı açılıyor kendisi de. Aynen öyle. Bu ön kepçeyi öğrenmek falan istediğinizde ee, Bekir şey yapmış, kendi kanalına atmış da nasıl nasıl kullanılır falan diye. Oradan görebilirsiniz. Kullanmak isteyenlere veya almak ileride düşünmek isteyenlere bakabilir. Arkadaşlar ben bu toprağı bir alayım. Şu an böyle alamayız biz bunu. Sonra video devam ederiz. beş dakika buradayım. Evet arkadaşlar, toprağımızı aldık. Bu yıkılmasını zaten bize böyle yumuşak malzeme çıktı. Bir taraftan da iyi oldu aslında. Uğraşmaya gerek kalmadı. Heh, şimdi doldu hemen. Evet, uğraştırdı. Biraz şey de çıkarttı. Ama değdi mi değdi. Bu kepçe kaç litre, kaç litre olur? Maksimum bilmiyorum ya. Ama yine ağır. Mısır olsa yaş olduğu için ağır. Dikkat etmek lazım. Tabii ben bunu daha önce doldurdum öyle birkaç defa ama ee, yanımda Bekir falan vardı. Yani tarif ediyordu az çok. Bu sefer o da yok. Kendi bildiğimiz kadarıyla yapacağız.
Oh, fıstık fıstık. Mükemmel. Mükemmel. Onlar kertik gibi bir şey var. Heh, ağzını açtık mı oradan dökülüyormuş o da. Bunları az çok hatırlıyoruz. Dediği kadarıyla. Bunu böyle öyle yaptık mı? Şöyle şöyle fıstık. Heh. Yem karma karsın artık bunu. Bakalım bizim malzememiz nasıl olmuş mu, iyi mi, kötü mü? Traktör yerine park edelim. Ondan sonra bakalım yem karmanın haline. Ne kadar kalmış. Bu akşamüstü dökülecek ama e, şu an öğlen falan. Saat e, saat bir, öğlen bir. Daha bunun dökülmesine üç dört saat, beş saat falan var. O zamana kadar da beklesin yem karmanın içinde. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ön kepçe mükemmel. Ee, kötü kötü yanı kötü yanı kötü yanı yok. Ee, bununla yüklü bir iş yapacak oldunuz mu zaten? Tek o vardı, dikkat etmeye haricinde gerisi mükemmel. Ee, herkese tavsiye ederim. Tek zaten bunun büyük olması, bir de içine çok şey alması. Önde olduğu için hani motorun devirme riski artıyor. Bu da göz önüne alaraktan bunun alınması bir risk, yani çok bir şey değil. Mükemmel diyebilirim. Yem karmanın haline de bakalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, siz ne kadar abone olduğu, ne kadar beğeni, yorum atarsanız ben o kadar heves yapıyorum. Ee, bana yardımcı olursanız teşekkür ederim. Yem karmanın hali orada boşluk var, dönüyor. Ee, biraz kösecek zaten, gidiyor ve. Bu on dakika sonra falan bunu karmasını bitirir zaten. Neden böyle boşluk oluştu? Başta saman attık ya. Ondan olmuştur. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, Bekir Topal'ın kanalının linkini aşağı bırakacağım. Ee, onunla ilgili orada e, ön kepçedir falan kullanmasıyla ilgili.